Afyonkarahisar tam doksan dokuz yıl önce tarihin en büyük kahramanlık destanlarından birine sahne oldu. Takvim yaprakları yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiyi gösteriyordu. Türk ordusu işgalci Yunan kuvvetlerine karşı harekete geçti. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın karargahını kurduğu Kocatepe taarruzun kalbiydi.
Büyük Taarruz'da sevk ve idarenin yapıldığı nokta olan Kocatepe'deyiz. Aslında bulunduğumuz nokta oldukça yüksek ve tüm çevreye hakim. İşte Mustafa Kemal Atatürk zafere giden yolda önemli kararlarını tam da bu noktadan verdi.
Mustafa Kemal'in anlatımıyla e, savaş tarihinde e, topçuların ender bir şekilde hedeflerini isabet ettirdikleri ve e, başarı kazandıkları muharebe alanlarından birisi olarak e, kabul edilir topçuların başarısı.
Kocatepe Atatürk Anıtı ve Kitabesi Afyonkarahisar'da bin sekiz yüz yetmiş dört rakımlı Kocatepe'de bulunuyor. Anıt bin dokuz yüz elli üçte yapıldı.
E, anıt e, özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün savaşı e, buradan yönetmesine izafeten e, dikilmiş olan Türk ulusunun e, düşman esaretinden, işgalinden kurtarılışını sembolize eden e, Afyon ve özellikle Dumlupınar Ovası'na yön veren bir durumu sembolize eder.
Bronzdan yapılan dört ton ağırlığındaki Kocatepe Anıtı'nın üzerinde çiçek kabartmalı mermer yazıtlar var. bin dokuz yüz doksan üçte de Atatürk Anıtı ve çevre düzenlemesi yapılarak ziyarete açıldı. Zaferi simgeleyen noktalardan biri de kent merkezindeki Büyük Utku, yani Zafer Anıtı. Anıt bin dokuz yüz otuz altıda açıldı. Atatürk altı Kasım bin dokuz yüz otuz yedideki Afyonkarahisar ziyaretinde incelediği bu eser için Büyük Utku'yu en iyi anlatan anıt ifadesini kullandı. Üzerinde milli mücadelenin aşamaları anlatılıyor.
E, Türk milli mücadelesini, işte e, Türk ordusunun ve Türk halkının emperyalizme karşı İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve en son e, olarak da Yunanlılara galip gelişini anlatan e, bir anıttır.
Ve o büyük mücadelenin isimsiz kahramanları. Onlar da unutulmadı ve bir anıtla ölümsüzleştirildi. Atatürk'ün emriyle Meçhul Asker Anıtı yapıldı.
O dönem şehit olan birçok askerin kimliğine ulaşılamıyordu. İşte onlardan biri de son nefesine kadar elinden sancağı bırakmayan bu Mehmetçik. İşte kimliğine ulaşılamadığı için de ona da meçhul asker anıtı yapıldı.
Savaş alanlarını gezerken Berberçam Tepe ve üzerinde bulunduğumuz tepeyi dolaşırken bir top çukurun içerisinde bir Mehmetçiğin elinde sancak tutan bir Mehmetçiğin görüntüsüyle karşılaşıyor ve yanındaki yaverine şu talimatı vermiştir. Başkomutanlık meydan savaşını daha iyi anlatan, daha iyi resmeden, tasvir eden bir başka anıt olamaz. Buraya meçhul asker anıtı yapılsın şeklinde bir talimat vermiştir.
Büyük taarruza ev sahipliği yapan Afyonkarahisar'da on iki şehitlik var.